Saygı duymadığı kimseye boyun eğmez, itaat etmez. Saygı duymadığı
Yaz sezonu açılmasıyla birlikte yüzlerce turist ve yerli halkımız Konya'da Mevlana Türbesi'ni ziyaret ediyor. Mevlana Türbesi'nin yanında bulunan süs havuzuna insanlar bilinçsizce dilek tutarak dilek paraları atıyor. Aynı şekilde türbenin yakınlarında bulunan diğer havuzlara da insanlar para atmaktan çekinmiyor.
Yabancılar atıyor herhalde. Onların kendi inancına göre atmazlarsa iyi olur. Ama burada ortam gerçekten çok güzel, manevi bir hava var. Ama hava atmosferini burada içeri girenler mesela böyle saç açık, baş açık, ne bileyim her türlü giren insanlar var. Bunları ben yadırgıyorum. Burada güvenlik olup onları yani elinden geldiği kadar kapalı bir şekilde yani hürmetsizlik olmamasını istiyorum yani.
Ne kadar eski paralar ondan atıyorum. Yani daha eskilerden var. Olmaz.